Evet. Madem satrancı başladık, kuralları da öğrenelim. Önce e, Serra ne yaptı? Piyonu iki kare ileri sürdü. Neden? Piyonlar ilk çıkışta iki kare gidebilir. Ama ne dedik? Merkezdeki taşları oynamak daha mantıklı. Ben de ne yaptım? Yine aynı şekilde piyonumu sürdüm. Yine burada da Coşkun Mete sürdü. Damla evet. Buradaydı bu Coşkun Mete. Evet, Damla da oynasın oyununu. Hayır, Coşkun Mete sıra Damla'da. Evet Damla. E, dokunduğumuz taşı oynamak zorundayız. Oyunu önce beyazlar başlar, unutmuyoruz. Bir de neyi unutmuyoruz? E, sağ tarafımızda her zaman beyaz kare olması lazım. sekiz olan tarafta siyah, siyah taşlar olur. bir olan tarafta ise beyaz taşlar olur.
Ya ben çapraz götürdü Damla.
Damla oynadı. Nasıl? Evet.
Çapraz.
Çocuklar Damla yanlış oynadı. Damla çapraz gidemez ilk çıkışta.
Çapraz gidemiyor.
Piyonlar ilk çıkışta düz bir şekilde iki kare ya da bir kare gidebilir. Damla mesela bunu böyle oynayabilirsin. Evet, devam ediyoruz.
Filler çapraz gider.
Şimdi bunlar böyle karşılıklı. Birbirini alabilirler mi?
Hayır.
Alamazlar. Neden?
Çünkü çapraz yiyorlar.
Piyonlar düz gider ama çapraz taş alırlar.
Mesela
Piyonlar düz gider ama çapraz taş alabilirler. Düz taş alamazlar. Mesela burada burada birbirini alamazlar.
ben bunu buraya oynadım. Bu beni yiyebilir.
Serra bir taş daha oyna bakalım. Hamle yap.
Yok, ben bunu oynamayacağım.
Evet. İki kare ileri sürdü piyonunu. Şimdi baktığımız zaman çocuklar, buradan baktığım zaman benim piyonum çapraz bir şekilde bu piyonu alabilir.
Hadi.
Bu oyunda taş alırken ne yapıyorum? Aldığım taşın yerine geçiyorum. Bu taşı aldım. Aldığım taşın yerine geçiyorum. Mesela çok fazla tavsiye etmiyoruz ama çok fazla tavsiye etmiyoruz vezirin önden çıkmasını ama şu an mesela e, Serra beni veziriyle alabilir mesela. Al bakalım. Oyun olsun. Veziriyle alabilir. Aldı veziriyle.
Al senin.
Evet.
Al.
Buna biz ne diyoruz çocuklar? Aynı taşı iki tarafta alırsa değiş tokuş diyoruz. Ama mesela ben onun piyonunu aldım. O benim kalemi aldı. O bundan daha karlı çıkar. Neden? Her taşın bir gücü var. Her taşın bir gücü var. Bazı taşlar daha güçlü. Çınar. Piyonun gücü bir. Fil ve atın gücü kaç? Bilen var mı? Fil ve atın gücü üç. Aferin. Kalenin gücü?
Beş.
Ya siz nasıl biliyorsunuz ya bunu böyle ya?
Beş. Beş.
Kalenin gücü kaç?
Beş.
At. Fil. Peki oyundaki en hareketli, hem çapraz, hem düz, hem yana giden.